Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bu terliğin yapılışını anlatacağım. Birlikte yapalım. Tabanın nasıl yaptığımı size anlatmıştım. Yine de kısa bir özet geçeyim. Hepsine ikili battım. Birer santim arayla. İpim Nako pırlanta patiklik ip. İstediğiniz patiklik ipten olur. Buradan ortadan 11 ile 12'sinin arasına battım. Ortanın haricinde. Bu taraftan da aynı sık iğne yaptım. Sarma işlemi yaptım. İki sıra sarma işlemi yaptım. Tam ortayı işaretledim. 22-23 sık iğne olacak. Kenarında 10 sıra çünkü pulları ikişerden atladığımız için 22-23. Dördüncüsüne başlıyorum. Dördüncüsünden 9 sık iğne olacak. Başlangıcı 5 6 7 8 dokuzuncusunu bu şekilde alıyorum. Terliğimi çeviriyorum. Hemen burada ilkine batıyorum. İkincisinde bir pul alıyorum. Tığıma geçirdim pulumu. Arka tarafta bir tane pul almadan yapıyorum sık iğneyi. İkincisine pullanıyorum. Pulları bu şekilde takıyorum. 4 tane pul olacak.
Çeviriyorum. Buradan kaydırma yöntemiyle 1, 2 tane. Şu ipi temizleyeceğim sonra. Biri atlıyorum, ikincisinin arasına batıyorum sık iğnemi. Sonra bütün battığım sık iğnenin tepelerine batıyorum. Burada iki tane kaydırma yöntemi yapıyorum. Bakın. Çeviriyorum. Birincisine değil ikincisine batacağız. Yine bir tane boş yapıyorum. İkincisini de pulumu alıyorum. Biri pulsuz sık iğnenin, birisi de pullu. Biri pulsuz, biri pullu. Bir pulsuz bir pullu. 4, 5, 6 diye pullar her sırada birer tane artıyor. Yine çevirdim. Yine bakın kaydırma yapıyorum. İkinciye siyah biraz zor görünüyor ama yani bu şekilde. Yine buradakine, burada pul yapmıyoruz. Dönüşte arka taraftan yapıyoruz. Bunu bu şekilde artışları yaparak gidip gelerek sonuna kadar 10 sıra olacak. Bakın.
Sıra başına geldim, yine sonuna kaydırıyorum. Bu şekilde yine ilkine değil ikincisine şuraya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. İkincisinde pulumu takıyorum. Bir pul takmıyorum, sık iğnenin ikincisinde takıyorum. Bu şekilde buraya kadar yapıp gelelim. Arkadaşlar 10 sıra ördüm. Buraya kadar işaretliyorum. Buradan 10 tane sık iğneyi saydım. 10.'ya iğnemi taktım. Buradan da 10 tane saydım. İğnemi taktım. Ortada 8 kaldı. Buradan şu 4 sırayı yapacağımız için 8 tane sık iğne. 8. yere taktım. 5 tane arada boşluk bıraktım. Bir iğne daha taktım. Şurası olacak. Şu ara. Bundan sonrasına gerek yok. Aynen. Bu taraftan da 8 saydım. Burada da 5 bıraktım. Buraya iğneyi taktım. Şimdi buradan başlıyoruz. Bu iğneye kadar sık iğnemizi yapıyoruz. 25 tane zincir çekeceğim. Şuraya kadar 25 zincir çekeceğim. 25 zincirimi çektim. Bu iğnenin ikinci iğneden Sık iğne batıyorum. Bir de kaydırma yöntemi yapıyoruz. Ve bu zincirlerin her birinden sık iğne yapacağız. 25 tane sık iğnemiz olacak. Şuradan zincirlerin içine batıyoruz. Şu zincirlerin içine batıp gelelim. 25 tane zincirin içine battım. Buradaki sık iğnelerin üzerine gidiyoruz. Yine sık iğne yapıyoruz. Tığım 3 numara. Unuttum bu arada. Kusura bakmayın, masada örmesi o kadar zor ki. Ve buradan buraya aşağı iniyorum. Kaydırma yöntemiyle ikinci kaydırmamı yapıyorum. Buraya batıyorum. Bakın. Şurası açıklık kalmaması için şuradan Battığımız sık iğnelerin altından sarma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde bir daha üstünden batıyoruz. Yani aynı yere batıyoruz. Şu üst kısmına değil, alt sıradan hepsine sarma işlemi yapıyoruz. Buraya kadar şurasını göstereyim size. Zincirde de battığımız alta batıyoruz. Bakın. Şu şekilde. Bunu da bu şekilde sarma işlemi yapıyoruz. Sonuna geldim. Bakın. Kaydırma yapıyorum yine. Bir, iki tane. Ne dönüyorum? İkinciye battım. Burada sık iğne gidiyoruz. Bu başa kadar sık iğne gidelim. Sonra geldim. Tekrar kaydırma işlemi yapıyorum. İki tane. Şu boşluğa batıyoruz. Bire değil, ikinciye tekrar batıyorum. Yaptığım sık iğnelerden sarma işlemi yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Sık iğnenin üzerine bir daha sık iğne yapıyorum. Şuraya. Bakın. Gelirken sık iğne yapıyoruz. Giderken sarma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde 4 sıra olacak. Buraya kadar gelmemiz gerekiyor. Buraya kadar gelip görüşürüz. Arkadaşlar 4 sırayı ördüm. Burada aynı yere battım. Bir dakika.
Bir de onun yanına kaydırma yapıyorum. Ve şimdi buralardan ağız kısmının açılmaması için kaydırma yapıyoruz son sırasına. Bakın. Buraya kadar yapalım. Evet arkadaşlar, burasını bitirdim. Bu tarafını da siyahla yapacağım. Şimdi buradan başlayacağız. Bakın. Buradan başlıyorum. Buraya da 25 zincir çekelim. Ve 25 zincirimi çektim. İşaretlediğim yere batıyorum. Buraya sık iğnemi yapıyorum. Aynı işlemi bu tarafa yapacağız. Aynı buradan indim aşağıya. Bakın. Tekrar göstereyim. Sık iğneleri battım. Şuradan kaydırma yaptım. Tekrar aşağı indim. Kaydırma daha. Şimdi birinden değil ikincisinden batıyoruz yine. Aynı buradaki sistemi burada da yapıyoruz. Bu şekilde buraya kadar sık iğnemizi yapalım. Burada 25 sık iğne olacak. 25 zincirin içine de battım. Buradan iki tane kaydırma yöntemiyle bu şekilde Yine başladık. Birinciye değil, ikincinin içine batıyoruz. Bu ipi de saklayacağım. Sonra zincir içine battıklarımızın tekrar üstünden bu şekilde tepesinden değil battığımız yerden sarma işlemi yapıyoruz. Yine bunu gidip gele 4 sıra, yani burası buraya gelecek, burası bu tarafa gidecek. 4 sıra daha bunu yapalım. Aynı buranın aynısı. Evet arkadaşlar, terliğimiz bitti. Bu şekilde 36 numarayı yaptım. Tabanı dışarı taban. Tabanlar kendimize ait, sipariş verip almadım. Bu da 37 numara. Nasıl numaraları büyüteceğinizi söyleyeceğim. Buradan sayıyorsunuz. 10 tane, 8, 5, toplamında 13 yapıyor. 2 zincir daha ilave ediyorsunuz. 25 zincir çekiyorsunuz. Eğer bu sırayı büyütürseniz buradaki sayı da artacaktır. Ona göre zincirleri fazlalaştırın. Numaralar büyüttükçe bu derinliği fazlalaştıkça siz de ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Önemli olan şu sayıyla şu sayının toplamında 2 zincir fazlalaştırmak. Yani daha ileriye de yapabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Dediğim gibi dışarıdaki ile bilen tabanlar yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin bu şekilde. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum.